That's right. Now, say my name. Heisenberg. You're goddamn right.
I just like the sound of it.
Deyim yerindeyse beynim yerinde değil, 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 değil. Kaçıncı kural bu, kaçacak sonunda çift, çift, keyif, keyif. Alanım dar, yazarım ama bak Nadas'ta kal. Baba bak bizi bir sal, baba bak bizi bir sal, sal, bizi bir sal, sal. Kaçıncı kural, kuralım plan. Plana uymayan adama firar. Gözüyle bakar, kanalı bulalım konuya dalalım. Gecenin sonunda olacaksın kibar, kibar. Güzel bir kalçanın üstünde kokaya vuracak Nadas makina. Ey, dertlere değiyordu beynim yerinde değil dedim, elimde değil. Benimle misin? Liriklerimin içinden çıkaran güzel cümlelerim sırf senin için. Pregabalinin miligramını ölçmekteyim. Bu benim için ölçek değil. Nefret dolu satırlarımın içindeyim. Geceler bana köstek destek değil. Hadi beni destekleyin, respektleyin. Bizim rapler destek değil. Lodos misali bağ kesmekteyim. Sessizliğime ses etmeyin. Kin ve nefretim hala sağlam. Diri tutuyor bu beni, bitmiyor kavgam. Geceleri uykusuz bedenimi sarsan. Yetmiyor bu bana ve istiyorum hala. İstiyorum hala. İstiyorum hala. Bitmiş bu bedenim ve istiyorsun hala. Derler mübalağa, dertler ve dağlar. Sorunlu hayatıma eksen defalar. Verirsin sigara pas. Beynim üretirle sürekli yaz. Samsun'un sokaklarında altımda bir merso. Dumandan alırız az. Esmerim verecek ama bak naz. Nadas yaz yaz, ritmini içinde hisseden az. Nadas yaz yaz, ritmini içinde hisseden az.
I just like the sound of it.
Hatırla demiştim sana ismimi. Beat'te dans ediyoruz yine bildiğin bizi. Hatırda kalmadı moruk kininiz. Çıkarıyor gün yüzüne karakterinizi. Sahte tüm dünya gidesim gelir. Durdurur annemin yüzü gerisin geri. İçine çektikçe yanlış beni büyüler duvardaki bir resmin gibi. Elimde koz moruk ve büyük bir doz. Alıyorum karşımdaysa sikeyim dostumu. Havaysa buz mobesen adasla poz. Veriyoruz kameraya special force gibi. Şeytan giyiyor bu meleğin kostümü. Kurtlar sofrası deliyor postumu. Gidiyorum yoluma önüm diken dolu. Tahminim var moruk ama bilmem sonu. Tahminim var ama fullü fazlasıyla. Ansızın gelen hayat kaygısıyla. Eksisiyle artısıyla. Kavgamız paranoya sanrısıyla. Bitmedi moruk bitiremediğim dünü. Batıyor dikeni kurutamadığım gülü. Gündüzü unut gece yine dümdüzüm. Kaktüsün dikeni bal arısının sürgünü. Geçmişi paklar mı be Hennessy? Şüphesi olan şansını denesin. Esmesin hiç kırıyoruz hevesi. Dengesizsek takın geri vitesi. İç sesim nefreti sanki Nemesis. Hedefim büyük homie Everest gibi. Wack'lere rest bu iş için nefesim. Tükenene dek kimse ne yapacağımı demesin. Ha ha ne yapacağımı demesin. Ha Ha ne yapacağımı demesin. Ha ha ne yapacağımı demesin. Tükenene dek kimse ne yapacağımı demesin. Ha ha ne yapacağımı demesin. Ha ha ne yapacağımı demesin. Ha ha ne yapacağımı demesin. Tükenene dek kimse ne yapacağımı demesin.
Ritmini içinde hisseden az. Nadas yaz yaz.
I just like the sound of it.
Ritmini içinde hisseden az.
Yanımda Nadas, kanımda MDMIX. Akınca beat, flow, rhyme ve flex, dönüşüyor rapim sonra orgazmlı seks. Devam ediyorum, yine bitmedi pilim, yeni başladım yazıyorum, soğumadı elim, geri kaçmadım hiçbir zaman, buradayım deli. Yakında hepinizle görüşeceğiz baby. Elimde cigara, belimde emanet. Sene 2002, bunu hesap et. Sen babanın taşşağında vitamindin, ben ise Samsun'da felaket. Yakıyordum geceleri dükkanları ama yaşıyordum sonunda hüsranları. Peşimde de her zaman düşmanlarım, kaçamadığım tek şeyse pişmanlığım. Sokağın dili bu, gerçek hayat. Sizin yaşadıklarınızsa pembe masal. Anlayamazsın ki bak kavramadan. Senin derdin sınavda, benimki kapak. Bunlar işte benim gerçeklerim. Bana sormayın artık gerçek nedir. Anlattığım geçmişimin %1'i. Beni tanımayı denemeli olan emeli.